Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim P E S Seven Birliği Fan'la oynayacağız. bin on beş derecede arkadaşlar. Kendi takımımızı şöyle hızlıca bir inceleyelim. Ee, etkinlik arkadaşlar, maçta etkinliği için takım kadrosunu değiştirmiştim. Ee, böyle kaldı. Bakalım zorlanacak mıyım? Higuain sıkıntılı. Hemen Higuain'i değiştiriyorum. Del Piero'muz orada. Michael Owen'u koyduk. Şimdilik böyle başlayalım. Hemen kadrosuna bakalım. dört üç bir iki. iki tane önde. O güzel bir kadro. Efsaneler ve ileride de ikonikler. Güzel bir kadrosu var arkadaşlar. Söylediğim gibi Juventus'un e, takımını oluşturmuştum maçta için. Öyle kaldı. İnşallah kesintiler olmaz. İnternetin iyi olun. Bakayım internet iyi mi? Evet, internetimizde sıkıntı yok. Bu arada daha önce dört buçuk G ile bağlanıyordum arkadaşlar. Şimdi dört buçuk G ile rakip bulmuyor. Sizde de aynı mı yoksa değil mi yazarsanız sevinirim. Sadece bende mi o sorun var? Evet, Dybala'ya verdik topu. Ronaldo. Ronaldo'dan çok kötü bir pas. Torres'e doğru uzun oynadı. Ben de Ramos'la uzun oynadım. Owen kendini gösterdi. Orada sıyrılabilir miyiz? Son anda ayak koydu. Son anda ayak koydu. Van der Vaart, Forlan'a. Forlan'dan topu aldık. Orada faul mü vereceksin? Faul bizim olması lazım. Evet. Del Piero'yla çaldım ama uzun oynamasını engelledim. Çok güzel. Michael Owen'a verdim. Tek oynamaya çalıştım. Geçmedi. Aşağısı bomboş. Dybala atarsın onu. Ters köşeye vurdu ama girmedi. Orada topu kestim. Kaleciye gitti. Kornere çıkacak top kaleciye gitti. Orada benim şanssızlığım var. Ronaldo kafayı vurursun. doksan dokuzluk kafayla. Michael Owen'u tekrar gördüm. Orada Campbell geliyor. Campbell'dan geçemedi arkadaşlar. Vieira alırsın onu. Van der Vaart'a gitti. Pirlo'ya çarptı top. Michael Owen. Tek oynadım. Duvar pasına girdim. Michael Owen'la köşeye bırakırsın bu sefer. Köşeye bıraktı. Top direkten döndü. İkinci pozisyon. Defans araya girdi. Tek oynadı. Torres'e geçmemesi lazım. Kontra yememem lazım. Güzel. Ramos'la aldım topu. Klostermann'a verdim. Pirlo boşta. Direkt köşe oynadım Dybala'ya. Michael Owen tek oynadık. Pas kötüydü. Açalım köşeye. Ronaldo'yu gördüm. Ronaldo'dan bir şut gelir mi? Şutu denedim. Tekrar alabiliriz topu. Top Pirlo'da gel geliyor mu? Plase'yi bıraktım ve gol oldu. Del Piero'nun sevdiği noktalar arkadaşlar. Plasesi de falsosu da çok iyi Del Piero'nun. Orada topu kaptığımız gibi önümüz boşaldı ve golü attık. İyi başlamıştık maça zaten. Golü de bulduk.
Forlan'la geliyor. Del Piero tek pas Michael Owen'a. Campbell orada son adam olarak uzun oynadı. Forlan'dan önce kafayı vurduk. Vieira'ya gitmesi kötü oldu. Bırak kaleciye. Güzel. İleriye vuracağım. Kime gitti? Michael Owen'a gitti. Kafayı vurabilir mi acaba? Vurursa Del Piero'ya kadar gider. Vieira'ya düştü top. Evet, orada Vieira'ya çarptı. Ronaldo'dan sekti top. Ronaldo'yu ofansif orta saha koymuştum. Del Piero'dan yine tek pas ama Campbell yine arada. Orada topu çalamadık. Lizarazu, Lizarazu'dan bir pas. Klostermann'ı aldım. Önüm bomboş. Atarsın onu köşeye. Dybala ile pası verdik. Bir duvar pasına girdim. Klostermann güzel orta gelirse gol gelir. Geliyor. Önde Gilberto Silva engelle. Dybala vurur arkadaşlar. Vurdu, defanstan döndü. Vieira da vurur. Çok uzak. Vurdu. Yine defansa çarptı. Baskımızı kurduk. Baskımızı kurduk ilk yarının sonlarında ikinci gol için. Orada duran Dybala mı acaba? Top ona gider. Çok şişirdim. Çok şişirdim. Çok şişirdim. Sağ bekime kadar gitti ve kontra yedim. Kontra yedim. Ramos'tan geçmemesi lazım. İndiremedim diye Forlan gidiyor. Köşeye gördü. Atamadı. Direkten döndü. Bir direkten de onun, onun topu döndü arkadaşlar. Uzaklaştırdım. İlk yarının sonunda neredeyse golü yiyordum. Bulduğu pozisyonu iyi değerlendirdi ama şansı yerinde değildi. Direkten döndü. İlk yarı bir sıfır bitti. Bakalım ikinci yarı daha fazla gol olacak mı? Pozisyon zenginliği bayağı fazla var. İkinci yarıda yine gol olabilir. Owen'la topu çaldım. Campbell yine geldi Owen'un üstüne. Owen kaçıyor. Owen'u gördüm. Çok güzel pas. Campbell yine orada adam adama oynuyor. Orada kötü bir pas gelir mi? Alırız onu. Son anda pası verdi. Ron, Torres kaçtı. Torres köşeden Klostermann yetişemiyor onu. Ramos önüne getirdim. Güzel bir pas. Güzel bir pas. Melih Merih'le aldık. Güzel çıkacağız. Sakin çıkıyoruz. Top Ronaldo'da. Tekrar Ronaldo. Del Piero. Vieira. Güzel geliyoruz. Orada bir çalım. Faul var orada. Faulü vermedi. Top yine bizde kaldı. Tekrar Vieira'ya verdim. Vieira'dan Del Piero'ya. Offside'da Del Piero. Pası dönüp atana kadar Del Piero offside'da kaldı. E, şut pozisyonu aradım ama dönemedim. Yüzümü kaleye dönemedim. O yüzden şutu çekemedim. Offside'da kaldık. Orada tehlikeli bir pas alabilirdik onu. Vieira alırsın onu. Omuzu koydu aldı. Ronaldo'ya verdim. Tekrar Vieira'yı gördüm. Tekrar Ronaldo. Ronaldo topun üstünden atladı. Yine Ronaldo'da kaldı. Alırız onu. Son anda defans araya girdi.
Dybala'yla alamadık. Klostermann'a kadar geldi top. Dybala'ya verdik topu tekrar. Michael Owen pas istedi. Geç, geçti. Bu sefer bu sefer geçtik. Tek pası verdim. Veremedi. Del Piero veremedi. Gilberto Silva araya girdi. Tekrar araya girdik. Ronaldo'yu gördüm. Michael Owen'a Campbell'dan bir ayak hareketi yapmaya çalıştı. Yine Del Piero'da yine plaseyi gördük ama çok kötü vurdu bu sefer. Bu sefer kötü vurdu. Kaleci için kolay bir toptu. Ramos kafayı vurursun. Uzaklaştırdım topu. Top Ronaldo'da kaldı. Del Piero elini kaldırdı. İçeride Owen bomboş. Vurdu. Kalecinin üzerine vurdu topu. Michael Owen. Orada tek değil de durdursaydım belki bir şansım olurdu. Yine uzaklaştırdım. Michael Owen'a doğru geldi. Dönen topu alamadık. Vieira'ya gitti top. Tek oynadı. Klostermann alırsın onu. Çok güzel. Sağ bekimle atağa kalktım. İçeriye bir pas gelir mi? Uzaktan Ronaldo vurdu. Kaleciden döndü. Del Piero. Del Piero'nun önünde kaldı top ama atamadık. Normalde ben Del Piero'ya yuvarlamıştım topu ama top Ronaldo'ya gitti. Top Pirlo'da. Dybala'yı gördük. Geriye döndük. Hayır. Hayır. Bu kötü oldu. bir sıfır tehlikeli skor. Son anda ayak koyduk. Tekrar açtım topu. Michael Owen'a gelmedi. Lizarazu kesti. Oyun durmadı. Oyuncu değiştiremedik. Oyuncularım bayağı yoruldu. Tehlikeli geliyor. O topu almam lazım. Evet, avantajı kullandı. Tekrar gitti. İçerisi bomboş, pas vermemesi lazım. Kaleci ve kötü bir pas verdi. Maç bir sıfır bitti. Bayağı pozisyonlu bir maçtı arkadaşlar. E, ama maç bir sıfır bitti. PES Seven Birliği fana teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.